Tüm dünyanın dikkat kesildiği sekiz yıldır süren gerginliğin yerini ateşkes ihlallerine bıraktı. Rusya-Ukrayna sınırındaki Donbas bölgesindeyiz. Kameraman arkadaşım Sefa Bakış'la bu sefer Donbas'taki çatışmaların yaşandığı o noktaların sınırına geldik. Sınırın ötesine geçtik. Çatışmaların olduğu noktadan çatışmaların olmadığı, huzurun olduğu Mariupol'un sınırındayız. Mariupol'un girişinde güvenlik noktalarında bu aramalar devam ediyor ve biz de bunu ekranlara getirmek istedik kameraman arkadaşım Sefa Bakış'la birlikte. Bu kontrol noktaları aslında Mariupol'un tüm girişlerinde bulunuyor fakat bu giriş ayrı bir öneme sahip. Çünkü yayınımızın başında da söylediğimiz gibi ayrılıkçıların elinde olan Donetsk ve Luhansk bölgesinden girişler bu noktadan yapılıyor ve o noktaya ilerlemek isteyenler de bu girişi kullanıyor. Tabii bunun hemen devamında ayrılıkçıların olduğunu söyleyemeyiz. Fakat bu yol oraya çıkıyor. O yüzden de burası önemli. Özellikle bu yoldan içeri girmek isteyenler, Mariupol'a gelmek isteyenler de bu yolu kullanıyor. Aslında Mariupol iki bin on dört iki bin on beş yıllarında yine o çatışmalara ev sahipliği yapmıştı tabir yerindeyse ve fakat ayrılıkçılar başarılı olamamışlardı ve hemen güneyindeki Kırım'dayız. Kırım'ın ilhakı sonrasında orası da çatışmalar orada da yaşanmıştı ve tabii bu Donbas bölgesi, özellikle Don, Donetsk ve Luhansk bölgesi önemli çünkü Rusya'nın e, Rusya'nın olası bir işgal girişimi ya da olası bir savaş durumunda krizin, daha doğrusu savaşın buradan patlak vermesi bekleniyor. Çünkü sekiz yıldır süregelen bir gerginlik var. Ayrılıkçıların sözde yönetim ilan ettiği noktalar var. Tabii bunun için diplomasi trafiği de bir yandan devam ediyor sahadaki gerginlik sürerken e, özellikle e, uluslararası alanda hem Batı bloğunun hem de Rusya'nın açıklamaları ve bu anlamda gerginlikte sürüyor ve Rusya'nın sınırda, Ukrayna sınırına yaptığı o askeri yığınağın, o tatbikatların da dikkat çektiğini belirtebiliriz ki önümüzdeki günlerde de Belarus'ta yine bir tatbikat yapması bekleniyor. Bu anlamda gözler Donbas'a çevrilmiş durumda. Bizim de Donbas'taki haber takibimiz sürüyor. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz.